Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, şimdi sevgili Başaklar, şu şekilde bir bakalım. Her şeyi böyle toparlamışsın. Dağ gibi bir araya koymuşsun. Ama bir çıkış yolu da aramıyor değilsin. Sanki böyle bir çıkış yolu arıyorsun. Burada kocaman bir kaplumbağa duruyor. Bazı şeyler yavaş gidiyor. Bu da seni sinir ediyor. Senin hayatına ters çünkü yavaş giden şeyler. Ama yavaş yavaş oluşacak da şeyler var. Yani burada iştir, kariyerdir, aşktır, paradır. Bunların yavaş olması belki senin hayrınadır. Ama burada böyle kocaman böyle sanki bir yol var ve üstünde bir kervan olmuş böyle, hani deve vardır ya, 3 tane deve duruyor. Yani burada bunlar berekettir, ticarettir, bir şeyleri yoluna koymaktır. Öyle zamanlar olmuştur ki böyle 1 lirayı 2 lirayı hani denkleştirip bir ekmek aldığın zaman diliminden, belki de hiç olmadı ama öyle tarifim o şekilde hani zorluklar böyle rahatlama, hürleşme, bereket, maddiyat, sanki her şeyin toparlanması, bunun gibi bir gündemin olacak. Çünkü kervan yola çıkmış, bereket yola çıkmış, her şeyi düzelteceksin. Tek tek böyle düzeliyor. Ailenin arasında kalmışsın. Her şeyi halletmeye çalışıyorsun ama bazen kararsızlık yaşıyorsun gibi. Anladın mı? Yani bolluk, bereket, kazanç olacak ama bir de aile sorunlarıyla uğraşıyor gibisin. Öyle söyleyeyim sana. Burada kocaman bir tarla var. Bak, tarla da aynı zamanda bereketi ya da arsa, aileden kalan miras, mal, mülk, alamadığın hakkın, bunun gibi şeyler de olabilir. Ama böyle karanlık bir yerin var senin. Sen ya çok büyük bir acı yaşıyorsun ya da yaşadın ya da içinden çıkamadığın durumlar var gibi. Hani böyle o karanlık yer, sanki risk almışsın da orada böyle bir nasıl söyleyeyim şimdi sana? Hani orada istediğin başarıyı elde edememişsin de şimdi böyle bazı şeylerle boğuşuyorsun gibi. Anladın mı? Sorumluluk olabilir, parayla ilgili olabilir, borçlarla olabilir ama hayatındaki o karanlık yer o kadar aydınlığa çıkıyor ki bak, zorluklar artık arkada kalmış. Yani bu artık senin bir yatırım fırsatın, gelecek bir haberle, maddiyatla, yani senin Artık şu böyle şurada duran bir mum hayatının ışık olacağını. Ya ben bunları nasıl yaptım, nasıl ödedim, nasıl toparladım, nasıl başardım? Böyle geçip böyle düşünüp oturduğum bir zaman dilimi yaşayacaksın. Ya ne oldu ya? İşte bak burada yavaş giden bir şeylerin hızlanma dönemi. Hani Rabbim istediği zaman ben her zaman derim yel getirir, sel getirir, el getirir. Yani bu Rabbimin istediği bir zaman dilimine girilmiş gibisin. Çok dua ediyorsun, bunalmışsın, uykuların kötü, hep bir gelişme olsun istiyorsun, sağlam bir şeyler olsun istiyorsun. İşte bu belki de bunun dönemi geldiği içindir. Anladın mı? Bu rahatlama bunun içindir. Ve ailenle ilgili kocaman bir değişim olacak. Annesindir, evlatlarınla ilgilidir. Evli değilsindir, evlilikle ilgilidir. Yani burada çalışan bir beysindir, işinle ilgilidir. Genel bakıyorum çünkü ben. Yani bir aile reisisindir. Burada bir aileyle ilgili böyle güzel değişimler var. Gurur duyacağın olaylar olacak. Finansal olaylar olacak. Kafaya koymuşsun işte ev mi istiyorsun, araba mı istiyorsun, borcunu mu ödemek istiyorsun? Hani bunun gibi değişimler olacak. Zorlu zamanların sende bittiğini görüyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Belki birileri benden ya abla ne zaman? Ben bunu bilemiyorum ama şans anlamında, kazanç anlamında, aile anlamında yani burada geçmişte yaşadığın sıkıntılar, sabrettiğin olaylarda artık hani böyle vardır ya konfeti patlatma zamanı gibi. Artık güzellikler zamanı gibi. Ya her şey halloldu, oh dediğin bir ana yapışıp kalacaksın. Öyle söyleyeyim. Ya da yeni bir kazanç kapısıdır. Bunun gibi şeyler de olabilir. Bilmiyorum ama mutlu olacaksın. Evet, şimdi bir telefon, bir mesaj, bir haber alacaksın ama çok üzüleceğin bir şey olmayacak bu. Yani zaten bugüne kadar öyle üzülmüşsün, öyle şeyler yaşamışsın ki ya bak o böyle yapıyordu. Ben herkesin bu zorlukta gerçek yüzünü gördüm. Yani böyle dere olsa bir damla su vermeyeceğim insanlar var dediğin bir zaman diliminden geçmişsin. Bu alacağın haber seni etkilemeyecek. O bugün var, işte şu gün şurada şunu yapmıştı. İşte herkes yaptığını yaşıyor diyebileceğin sanki böyle bir haber geliyor sana. Allah Allah. Evet, şimdi tabağımıza bakalım.
Evet, şimdi. Senin bir kere değerini çok anlayacak birisi var. Hem de birileri var. Kocaman kalabalık birileri. Aile olabilir. Mesela bir gelinsindir. Öyle. Ya da bir damatsındır. Ne yaptıysan yaranamadın değil mi? Mesela. Ama yeni birisi geldi. Yeni bir damat geldi. Yeni bir gelin geldi. Ben bunlar mesela bir iş yeriyle ilgili olabilir. Yeni bir eleman geldi. Seni mumla arayacaklar. Anladın mı? Seni mumla arayacaklar. Belki sana öyle değişik, öyle iyi davranacaklar ki sen bile şaşıracaksın. Yani ne oluyoruz diyeceksin. Ama burada senin kadrini, kıymetini, değerini anladın mı? Diyorum ya bak belki bir elemansın. Bilmiyorum. Ya da amirin, memurun, müdürün, patronun, kaynanan, kaynatan, damat, gelin fark etmiyor. Görümceler hiç fark etmiyor. Yani kalabalık bir ortam ve seni mumla arayacaklar, öyle söyleyeyim. Yani bugünlerde çok arayanın olabilir, tebrik eden olabilir. Ya biz onun değerini bilemedik dediklerini duyacaksın gibi bir gündemin var. Öyle söyleyeyim sana. Evet, burada 1, 2, 3 ayrı yerden para geliri var. Ufak ufak ama seni rahatlatacak. Yani bu şekilde gözüküyor. Ve bol bol dua edin derim. Bol bol dua edin. Çok nazar, çok göz var hanenizde, yuvanızda, sizde. Bol bol dua edin derim sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, küçük bir beğeni ve küçük bir yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Hoşçakalın.